Abi bura, bu, bu iki bende abi burası.
Evet, hayırlı işler beyler, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, kolay gelsin. Etiketleri koyuyoruz arkadaşlar. Hayırlı işler arkadaşlar, kolay gelsin. Evet, maskelerimizi takıyoruz beyefendi. Maskeleri düzeltelim. Maskelere dikkat ediyoruz. Diyoruz arkadaşlar. Maskeleri burunlarımızı kapatarak takıyoruz.
Adana'dan gelensin değil mi? Adana. Ben karıştırıyorum. Devam ediyorum.
Kolay gelsin arkadaşlar. Maskelerimizi takıyoruz. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Etiketleri koyuyoruz arkadaşlar. Eksik etiket kalmasın. Evet arkadaşlar, maskelerimizi takıyoruz. Eksik etiketlere dikkat ediyoruz. Seçtirme yapmıyoruz arkadaşlar. Seçtirme yapmıyoruz.
Çok pahalı.
Pazarın girişine de birkaç tane var.
Olur abi, oradan gidelim. Siz yürüyün abi, dümdüz.
Tamam komiserim, yürüyün. Evet, kolay gelsin arkadaşlar. Ee, Mustafa Karaslanoğlu, ben Tuzla Zabıta Müdürlüğü'nden. Pazar pandemi başladığından beri e, ekstra yoğunlukla e, denetimlerimiz devam etmekte. Hijyen, genel kontrollerimiz, maske kontrollerimiz, e, sıklıkla pazar içinde denetimlerimiz devam etmekte. E, bunun haricinde pazarın genel kontrolleri var. Etikette, nizam, düzen, e, sabah toplanışı, akşam kapanışı. Pandemide zaten bunlar saatleri kısıtlıydı. Bunlara ekstra dikkat ediyoruz. E, hijyen kurallarına uyuyoruz. E, dezenfektan standlarımız zaten pazar başlarında e, mevcut. Vatandaşımız e, onu rahatlıkla kullanabiliyor.